Dur.
Şu arkandan da küp göndereceğim. Az siktir.
Ne oldu?
Küp gönderince diğeri bozuldu.
Ya Allah'ım. <laughs>
<laughs>
Salla oradan aşağıya bak.
Olmuyor.
Ya Allah.
<laughs> Tamam sen gel. Artık ben bir daha yapacağım.
La ble.
<laughs> Ben küpün bozulduğunu unuttum lan. Geldin mi? Tamam.
Aha.
Şimdi sen bir daha kapıyı aç.
Açtım.
<laughs> Yalan ya. Kendi kendime aksiyon yaratıyorum.
<laughs> Az daha geçemiyordun ha.
<laughs> Sen de aksiyon yaratıyorsun yani.
Bastın ya orada. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet gördüm.
Ucu ucuna var ya.
Parıltıları.
<laughs>
<laughs>